Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hint tavuğumuz gurk oldu. Bugün onu göstereceğim. Ve gene aynı güvercin, Arap güvercinimiz yumurtladı. Onu göstereceğim. Ve tavuklarımızı da kısaca göstereceğim. Özellikle karşıdaki kara olanla buradaki sarı olan dövüştü. Dün müydü, dünden önceki gün müydü? Gene dövüşmüşlerdi. O gün sarı olan kazanmıştı. Bugün <laughs> kara olan kazandı. Kara olan aslında küçük sarı olandan ama bayağı iri. Kardeşlerine göre şuradakiler kardeşleri, şu da kardeşi, bayağı iri onlara göre. Şimdi Hintimizin yanına doğru gidelim. Hint tavuğumuz kümeste yatıyor. Daha gurk gurk demiyor ama şey yapıyor, yatıyor. Yattığından dolayı ben de yatıracağım. Altına yumurtalar getireceğim. Ne olduğunu söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Şu an altında 3 tane kendi yumurtasından var. Tavukların ilk yumurtaları biliyorsunuz kılavuz yumurtadır. Kılavuz yumurtadan da civciv çıkmaz derler. Ama deneyeceğiz. 3 tane koyduk. İnşallah çıkar. Güvercinimizin yanına doğru yavaş yavaş gidelim. Arkadaşlar, gurkları her gün bir kere salıp, sabah salıp pislemesini, yemini suyunu yemesini ve toprak görmesini sağlayın. Ben yemini suyunu böyle önüne koyuyorum. Siz koymayıp da dışarıya saldığınızda da verebilirsiniz. Ama toprakla kesinlikle buluşturmanızı öneriyorum. Şimdi bakalım Arap kızımıza. Yumurtluyor, çıkartıyor, bakmıyor, gene ölüyor arkadaşlar. Ben kıracaktım aslında ama onay alamadım ailemden. O yüzden kırmayacağım. Bir daha yatsınlar. Bıldırcınlarımız da yumurtlamıyor. Yumurtlasa onların da yumurtasından koyabiliriz aslında. Güvercinlerimiz de burada. Daha benekli dişi yumurtlamadı. En kısa zamanda yumurtlayacak ama galiba. Hatta bugün bile yumurtlayabilir.
Tavuklarımızın yanına gidelim. Üşümüşler, nasıl güneşleniyorlar. Tavuklarımız artık yumurtaya başladı. Yumurtalarımız çoğalmaya başladı. Arkadaşlar, civcivlerden bırakmayı düşünüyoruz. Şuradaki beyazla dışarıdaki güneşlenenlerden hemen göstereyim. Buradan şu yatan, şuradaki yatanla beyazı koyacağız. Onların 2-3 yıl durmasını istiyorum. Horozları her yıl değiştirdiğimden tavuklar tam alışamıyor horozlara. Her yılda alışmak zorunda oldukları bir horoz oluyor. O yüzden 2-3 yıl dursun o iki horoz. Hem hile olmamış olur. Belki biri birine eşleştirmez. Hile olmamış olur. 2 yıl dururlar. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.